Gül kokulu mutfaklara hoş geldiniz. Bugün sizler için frambuazlı etimek tatlısı yapacağız. Bunun için 1 su bardağı toz şekerimizi tenceremize koyuyoruz ve ocakta kısık ateşte karıştırarak şekerin eriyip karamelize olmasını sağlıyoruz. Bu esnada minik topaklanmalar olabilir, endişelenmeyin, karıştırdıkça gidecektir. Ardından 2 su bardağı sıcak suyumuzu kontrollü bir şekilde karamelize olan şekerimizin üzerine boşaltıyoruz. Ancak önce 1 su bardağı sıcak suyumuzu koyuyoruz. Şeker eriyince 2. su bardağımızı ilave ediyoruz ve kaynamaya başlayıp 3-4 dakika geçtikten sonra ocaktan şerbetimizi alıyoruz. Kare borcama dizmiş olduğumuz etimeklerin üzerine sıcak sıcak şerbetimizi döküyoruz. Bu esnada etimekleri elinizde düzelterek oturtturabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi etimeklerimiz bütün şerbeti çektiler. Diğer tarafta 125 gram margarin veya tereyağımızı tenceremizin içerisine alıyoruz ve tereyağımız eridikten sonra 1 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz ve karıştırarak unumuzun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken nokta kesinlikle renk değiştirmeyecek. Ardından 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. 1 su bardağı toz şekerimizi de ekleyip tel çırpıcı yardımı ile karıştırarak muhallebi kıvamına gelene dek pişiriyoruz. Muhallebimizi ocaktan aldıktan sonra daha rahat çırpabilmemiz amacı ile büyük bir kasenin içerisine muhallebimizi boşaltıyoruz. Mikser yardımıyla en az 5 dakika boyunca muhallebimizi çırpıyoruz. Etimeklerimizin üzerine muhallebimizi döküyoruz ve spatula yardımıyla muhallebimizin düzgün bir şekilde etimeklerin üzerine yayılmasını sağlıyoruz.
Ardından buzdolabına kaldırıyoruz. Frambuaz sosumuz için bir tepeleme yemek kaşığı dolusu mısır nişastamızı karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Üzerine yarım su bardağı soğuk suyumuzu ilave ediyoruz ve tel çırpıcı yardımı ile karıştırarak nişastanın suyun içerisinde çözünmesini sağlıyoruz. Homojen bir karışım elde ettikten sonra nişastamızı kenara alıyoruz. Ardından 2 su bardağı dondurulmuş frambuazımızı sos tenceremizin içerisine ilave ediyoruz. Yarım su bardağı toz şekerimizi de ekliyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz nişastalı karışımı sos tenceremizin üzerine boşalttıktan sonra karıştırarak muhallebi kıvamına gelinceye dek ocakta pişiriyoruz. Dondurulmuş frambuazı marketlerin dondurucu bölümünden alabilirsiniz. Koyulaşan, pelte kıvamına gelen frambuaz sosumuzu blenderdan geçirerek daha pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. Frambuaz sosumuzu hiç bekletmeden muhallebimizin üzerine döküyoruz. Ve spatula yardımı ile düzeltiyoruz. Ardından buzdolabına kaldırıp en az 3-4 saat dinlendirmemiz gerekiyor. Dilimleme işlemini gerçekleştiriyoruz ama her dilimleme işleminden sonra mutlaka bıçağımızı peçete yardımıyla temizleyelim ki daha pürüzsüz dilimler elde edebilelim. Ben kırmızı ile yeşili çok yakıştırdığım için frambuaz sos etimek tatlısını file fıstıkları ile süsledim. Siz başka bir şeyle de süsleyebilirsiniz. Benim yine hiç bekletme şansım yoktu. Ama mümkünse siz mutlaka 3-4 saat dinlendirin. Görmüş olduğunuz gibi dinlendirmediğim halde kıvamı harika. Rengi şahane. Meyveli tatlıları seviyorsanız eğer kesinlikle bu tatlıyı yapmanızı öneriyorum. Misafirleriniz bayılacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.